Arkadaşlar selam. Şu anda tanıtacağım odadayım. Arkadaşlar hem bugün şeydi. Daha bugün video atmıştım. Bugünkü videomda parmağımda bir şey vardı. O bir yüzüktü. Bakın göstereyim. Bakın. Üstünde Osmanlı neydi unuttum. Osmanlı bir şeydi ya, unuttum. Öyle bir şey. Ben bunu her zaman takarım. Daha bugün almıştım. Videolarımda belirdi. Osmanlı türbesiydi galiba, bilmiyorum ama yine de bilenler yoruma yazsın. Bunu bana babam almıştı. Babamın bir tane yüzüğü vardı böyle, üstünde ruby gibi bir şey vardı. Ona özeniyordum. Babam da dedi ki gel sana hadi bir tane yüzük alalım dedi. Ve aldık. Yani parmağımda olan yüzüktü. Neyse arkadaşlar, tanıtım bu kadardı. Güle güle.